Başlayalım. Bok gibi yapacağım, bunu söyleyeyim ilk baştan.
I'm not scary.
I'm not scary.
사랑해.
Sana ne? Ya ne yapayım oğlum, İngilizcem yok. Tamam. Sana ne? Teşekkür ederim canım. İngilizcem bu arada sıfır. Yani söylemiş olayım. Avokado! Avokado! <laughs> Avokado! <laughs>
나왔는데.
My name is Jisoo. My name is Jisoo. <laughs> Yapamıyorum. My name is Jisoo. My name is Jisoo. <laughs> Yapamıyorum, hayır. Yapamıyorum.
Tamam, ısrar ettim. My name is Jisoo. My name is Jisoo. My name is Jisoo. Oldu mu?
My name is Jisoo. My name is Jisoo. My name is Jisoo.
이런 거요.
Ay anakaya. <laughs> Tamam. Nom nom nom. Bak dedim. Teşekkürler.
Savesko today bir şeydi. Today neydi? Today how are you? Next. Tamam. Today everybody. My today everybody. <laughs> Bunu pek lütfen. Bilmiyorum bunu nasıl yapıldığını.
When you have free time, what do you do?
Slowly.
Hey hey sorry.
Among Us. Dın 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 dın. Don don.
Hi. Hello. Hi, horsey.
Hi. Are you watching? Ta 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 diye ses mi çıkarayım, anasını satayım ya. Pardon, seni öküz gibi bekleyemem. Kıvılcım güzel gözüküyor mu? Naneleri yerken bana mı sordun? Nom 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 nom.
No. No never. 진짜 그냥 I want to never.
Adama atatano.
Yapamıyorum.
Ne diyeceğim? Benim de kanalıma etiketler misin? Lütfen. Lütfen.
Tamam. İyi, pardon pardon pardon.
Anlamadım. Bu kadar yapabiliyorum.
I'm Jisoo, I'm okay.
Sesim çok komik çıkmış. Lütfen burayı kes, kırp ya.
I'm Jisoo, I'm okay.
Wings tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçuyoruz.
Baby pink. Baby pink.
Pin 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 kan. Pin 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 kan. Pin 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 kan. Okay, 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 okay.
Dance dun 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 dun. How you like that? Dun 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 dun. Go like that? Dun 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 dun. How you like that? Bu kadar.
Ne?
Neyde mi diyeyim? <laughs> Ne? Ya bir şey diyeceğim. Hep Jisoo, birazcık da Rose olsun ya. Birazcık Jennie olsun ya.
안녕 안녕 나는 지수야. 헬륨가스 먹었더니 이렇게 됐지.
안녕하세요. Jisoo'nida. Arigato. Jino kanalına. Arkadaşlar benim kanalım açıklamada. Bye bye. Kanalıma abone olun lan.